Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda Enes var.
Merhaba.
Enes var. Var. Bu map'i hiç sevmiyorum. Kitle oynuyordum bunu. Hiç sevmiyorum. En uzun süren map.
Biraz uzun sürüyor.
En uzun sürüyor. Ulan bunda chest'lerin nerede olduğu bile belli değil lan.
Taş kılıç aldım.
Aldım mı? Ben hiçbir şey alamadım biliyor musun?
Saldırın.
Oğlum elinle saldırıyorsun şu an. Oha çok hızlı gidiyorsun lan.
Elimle. Elimle mi saldırıyorum? Lan?
Ya bende lag var. <gasps> Öleceğim lan.
Elimle saldırıyorum.
Ölme ölme.
Neden? Tövbe tövbe. Lan elimle saldırıyormuş. Elimde silah yokmuş. Neden ben? Neden?
Öldün lan.
Neden? Neden? Neden ölüyorum? Lan hiçbir şey alamamışım lan.
Oyunun sesini kapat ya.
Tamam ya.
Ya. Oy.
Yine öldük abi ya.
Sen öldün, ben ölmedim.
Diğer videolarda hep sen ölüyorsun. Şimdi ben ölüyordum.
Hep sen ölüyorsun. Seni gidin hop. O değil de ben bir daha usta oynamam ya.
Arkanda adam var.
Kasıyor.
Ha, çok saçma ya Oğuz. Niye biz Sus'a geçtik ki? Ne güzel EU'da şanslıydık.
EU'ya gidelim ya. Sonra.
EU'da şanslıydık. Aha. Iron set almışsın yani.
Hı hı. O ses kimden geliyor lan?
Annemden. Ama şimdi gidecek hastane.
Ah elmayı attım lan.
Altın elma.
Yok la değil.
Chestlere bakın.
Aa, crafting table. Ah. Adam herhalde iron kılıç mı yapıyordu ki?
En üst. Iron kılıç mı yapacağım?
Ah.
Adam var.
Olsun.
Kaçıyor.
Lan yapamayacağım. Yaptım lan. Aa yine aldım bak. Aa Steam attım ya. Her şeyi atıyorum, bu ne ya? Adam gelirse söyle.
Malsın.
Ya bak yine attım.
Adam gelmiyor.
Almayacağım lan, yeter artık. Altın elmam da var. Şunları şöyle.
Adam gelmiyor.
Tamam. Şurada adam vardı sanki. Aa şurada adam var.
Evet evet orada var. Alırsın alırsın.
Adam ekla. Oo yarım bir kalbim kaldı.
Helal. 2, 3.
Bakayım şunu al. Şunları at.
Aha.
At.
Şarjım. Geliyorum.
Tamam. At şunu da. Şu an çok iyiyim, hadi bakalım. Yakılmıyormuş lan.
Oltam yok mu hiç? Şurada adam var. Nereye gidiyorsun lan? Lan vur ya. Lan adama vurulmuyor. Oha kasıyor. Düzeldi. Oğlum niye kasıyor? Uz kasıyor mu ya? Oha kazandım mı lan? Ha yok. Böyle değişik bir ses geldi, kazandım sandım biliyor musun?
Alo.
6 kill mi almışım la? Öyle diyor.
Nerede yazıyor?
Ne bileyim öyle yazdı daha demin. Adam gelirse söyle la.
Bence
Şu an çok iyiyim. Bir diamond'um olaydı iyiydi.
yuh. Ben sende bence.
Efendim abi. Geleyim mi nereye? Bekle abi. Geleceğim bekle. Ne oldu? Oyun mu var? Bekle geliyorum. Tam karşıda mı? Tamam. Bekle geliyorum. Adam söyle hadi.
Nasıl söyleyeyim lan?
Lan bak işte adamları nerede? Televizyonda mıydı? Tamam geliyorum ben. Sen git izle.
Senden çok uzaktalar.
Lan başımın belası mısın Utku ya? Chest almıştır.
Kim lan o? Kim konuşuyor?
Kardeşim.
Adı ne?
Ömer.
Utku Ömer?
Ömer Utku.
Ya tanıdık geliyor ya bana.
Ulan 3 yaşında lan.
Ama bir tane daha arkadaşım vardı Ömer Utku diye bir. Çok tanıdık geldi.
Oğlum bakayım kaç kill almışım lan. Kill 6 true testi. 6 kill almışım. Bak hani pro değildim, bak burayı. Proluğun dibine vurdum.
Yani ölecek diyecek. Aa ben proydum.
O değil de şimdi ölsem. Ağlarım. Oturur ağlarım Utku'yla.
Kaç kardeşsiniz lan?
He?
Kaç kardeşsiniz?
2.
Ha. Tamam.
Ulan adamlar nerede söylesene. Ha. Gideyim de ok yapayım bari.
Aşağı doğru in. İn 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 ortadan oralarda. Ortaya git.
Şu solda adam var la sanki şurada.
İşte o. Evet var var orada.
Anne. Göremiyorum.
Solda adam.
Neyse ben gideyim ok yapayım.
Oğlum.
<laughs> Adam gelirse söyle. O değil, ok yapamam ya ben. Hızlı olmam lazım. Ben de hızlı olamıyorum fazla.
Hızlı ve öfkeli.
Aa, almamışlar lan chest'i.
Ne çıktı içinden?
Yemek. İşte şöyle durabilirsem. Aa, durdum lan.
Adam geliyor, adam geliyor.
Yemin et.
Hı hı. Geldi.
Gelsin. Adam gelirse söyle.
Hı.
31 tane okum var. Birini atmam lazım. Tamam.
Tövbe tövbe.
Şunu at gitsin. Chestplate'i de at. Tamam. Başka? Adamlar benden güçlü mü?
Hı hı.
Bu evi çok sevdim ya.
Daha demin diyordun. Çok kötü bir map.
<laughs>
Gıcık kapıyorum.
Hiç sevmiyorum ama şimdi sevmeye başladım. Hadi adam söyle bana. Ha, çekilişe niye katılmıyorsunuz lan?
Aşağı bak.
Çekiliş yapıyoruz, adamlar gelmiyor lan.
Yani.
Normal yapsam 1000 kişi gelir. Bakayım orada tam. Adamlar nerede lan?
Başka birisi arıyor. Arkanda oğlum. Arkandan dümdüz yürü.
Lan ben buradan nasıl çıkacağım?
Arkandan. Ah mal. Tuzakta.
Aha kaldım lan.
Oğlum. Bu kadar ezik olma ya.
Oğlum nasıl çıkacağım? Kaldım burada.
Ya tuzak işte.
Heh, çıktım.
Kendini olta atan ilk adam.
Bunu bir yerde görmüştüm.
Dümdüz git oradan.
Kimdi la? Ha. Neyse boşver. Ay. Hani nerede? Aha orada adam var.
Gördün mü?
Aha, şurada değil mi? İsmini de görüyorum şimdi.
Hı hı.
Evin içinde mi dışında mı?
İçinde.
Ya kasıyor ya, niye kasıyor ki?
Mutluluk içimizde.
İçimiz istikbalde.
Aa, tıkır tıkır çalışıyor.
Hadi kazanacağım. Şunu ikiye al.
Yine şeye düşme ha tuzağa.
Ha, yok. Bu sefer düşmemeye çalışırım.
Beyazı bu.
Ya da al şunları. Şu tekneye at. Abi kasıyor ya, şu çankı düşüreyim. 12 yap yeter. Bakayım.
Kaç çankta oynuyorsun ki?
20 miydi o? Öyle bir şeydi. Videoda bakarsın.
Lan
O değil de videoda değilsen şu an ha.
17, 22, 20.
Burada da hiç bok gözükmüyor. Aa sıkıştım.
Tuzağa düşsen de bir şey olmadı. Çünkü diyet maçı. Hı hı.
Bakayım.
Onlar sana <laughs> doğru. Yandın. Adam sana atıyor. Saldır.
Oo ses nereden geliyor?
Uçak sesi.
Aha. Hadi defol git.
Da.
Hop GG.
Oo, helal.
Çok proyum be.
Yo.
Ne? Kendimi yakacağım. Evet. Ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı.
Adam yazıyor ki.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.